Şanlıurfa'da yıllardır tarım arazilerine yapılan yapılara dikkat çeken HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, imara açılan tarım arazileri ve şehir planlamasındaki yanlışları anlattı.
Her hafta Cuma günü saat 11.11'de Şanlıurfa'nın bir sorununu ve bu soruna yönelik çözüm önerilerini paylaşan HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, bu hafta katledilen tarım arazileriyle imar planlamasındaki yanlışları gündeme taşıdı.
Burası da Eyyubiye Millet Bahçesi. Gördüğünüz gibi burası da tarım arazilerinin üzerine yapılmış. Evet, burası da GAP Arena Stadı. Burası da tarım arazilerinin üzerine yapılmış. Ve işin garip tarafı eski
Başkan Özaslan, Şanlıurfa ve merkeze bağlı ilçelerdeki tarım arazilerine yapılan yapılara tepki göstererek dağ etekleri dururken tarım arazilerinin imara açılmasını yanlış bulduklarını söyledi.
Bütün Urfalılar bilir. Kıpkırmızı toprakların üzerine yeni halk pazarını yaptılar. Ve burada da bir gariplik var ki eski halk pazarı ile yeni halk pazarı arasındaki mesafe sadece 1500 metre. Burada da ne kadar
Katledilen tarım arazileri ve imar planlamasındaki yanlışları yerinde inceleyen HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, rant merkezli değil, insan merkezli yönetim anlayışı ile şehrin daha rahat edeceğini ifade etti.
Atlayarak. Ve burada 3 kat imar izni var. Yolun karşı tarafında ekranda görüyorsunuz, şu an benim sağımda yer alıyor. O tarafta ise 10 kat, 12 kat, 20 kat imar izni var. Bu da aslında cevap bekleyen bir mesele. Ve burası da Karaköprü. Evleri görüyorsunuz dip dibe, balkonlar iç içe bakıyor. Karaköprü nefes alamıyor. Zamanında imar planı oluşturulurken Karaköprü bir baştan bir başa ortadan ikiye ayıran tren hattı diye bir hat vardı. Fakat maalesef görüyorsunuz ki arka tarafta binalar yapılmış. Tam tren hattının üzerine yapılmıştı. Ve orası çok rahat kamulaştırılıp baştan başa şu an şehir içerisinde 6,5 kilometrelik bir park yapılabilirdi. Diyeceksiniz ki Urfa'da bütün bunlar neden oluyor? Tek sebebi var. Şehir yönetimi rant merkezli bir yönetim anlayışıyla yönetilince ortaya bu sonuçlar çıkıyor. Peki çözüm ne? Çözüm çok basit. Şehir yönetimi rant merkezli değil, insan merkezli, insan odaklı bir yönetim anlayışıyla bu şehir yönetilirse o zaman bu sorunların hiçbirini görmeyeceğiz. Şimdi Şanlıurfa halkı adına bütün